yirmi altı Mart Çarşamba iki bin yirmi beş Burç Yorumları.
Bugün Koç burçları için enerjik bir gün olabilir. Yeniliklere açık bir ruh haliyle cesur adımlar atmaya hazır olacaksınız. Yeni projelere başlamak veya var olan planlarınızı hızlandırmak için mükemmel bir zaman. Ancak iletişimde dikkatli olmalısınız. Düşüncelerinizi ifade ederken karşınızdakiyle uyum içinde olmaya özen gösterin. Anlayışlı ve açık bir iletişim, potansiyel çatışmaları önleyerek aradığınız desteği bulmanızda yardımcı olacaktır. Ayrıca bugün sağlığınıza da özen göstermelisiniz. Spor yapmak veya doğada vakit geçirmek hem bedeninizi hem de ruhunuzu dinlendirebilir. Kendi ihtiyaçlarınıza dikkat ederek günü geçirirseniz, enerjinizin daha da arttığını hissedeceksiniz.
Bugün boğa burçları için sabırlı olmanın önemini vurgulayan bir gün, duygusal olarak kendinizi biraz gergin hissedebilirsiniz. Bu durumda derin nefesler almak ve olumsuz düşünceleri bir kenara bırakmak iyi bir çözüm olabilir. İş hayatında ekip arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi güçlendirmeye yönelik fırsatlar karşınıza çıkabilir. İletişimde daha açık ve samimi olduğunuzda takım ruhunu güçlendirebilirsiniz. Aşk hayatında ise partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için bir adım atmaya hazır olun. Küçük sürprizler veya romantik anlar yaratmak ilişkilerinizi daha da derinleştirebilir. Günün sonunda kendinize biraz zaman ayırmayı unutmayın. Sanat veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler ruh halinizi iyileştirmek için harika bir yol olacaktır.
Bugün ikizler iletişim becerilerinizi sergilemek için harika bir gün. Çevrenizdeki insanlarla yapacağınız sohbetler yeni fikirler ve projeler hakkında ilham verici olabilir. Duygularınızı ifade etmekte zorlanıyorsanız yazmayı deneyin. Bu zihninizdeki karmaşık düşünceleri düzenlemenize yardımcı olabilir. Sosyal çevrenizde bağlantı kurmak için mükemmel bir zaman. Arkadaşlarınızla bir araya gelerek ilginç tartışmalara katılabilir ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Bu etkileşimler düşünce yapınızı genişletmenize katkı sağlayacak. Ancak dikkatli olun. Bazı konularda aceleci davranmak yanlış anlamalara neden olabilir. Fikirlerinizi savunurken sabırlı olun ve başkalarının görüşlerine de kulak vermeyi unutmayın. Bugün empati kurmak ve farklı bakış açılarına açık olmak size büyük fayda sağlayacak.
Sevgili yengeç, bugün duygusal derinlikler içinde kaybolmuş hissedebilirsin. İçsel, dünyana dönük bir zaman dilimi seni bekliyor. Ailevi konulara ve köklerine yönelik hislerin daha da yoğunlaşabilir. İletişim kurmakta zorlanabilir. Hislerini tam olarak ifade edemediğini düşünebilirsin. Kendini açmak için güvenli bir alan yaratmayı unutma. Yakın arkadaşlarından ve ailenle yapacağın samimi sohbetler içindeki sıkıntıları hafifletebilir.
Ayrıca yaratıcı projelere yönelmek için harika bir gün, hayal gücünü kullanarak yeni şeyler üretmek daha mutluluk verecek. Kendini iyi hissetmek ve ruhunu beslemek için doğayla vakit geçirmen faydalı olacak. Unutma, iç huzurunu bulmak için kendine zaman ayırmalısın.
Bugün Aslan Burcu'nun enerjisi oldukça yüksek, kendinizi başkalarına göstermek ve dikkat çekmek için mükemmel bir fırsat bulacaksınız. Kendinize olan güveniniz artarken sosyal çevrenizde parlayacaksınız. İş hayatında liderlik vasfınızı sergileyebilir ve takım arkadaşlarınıza ilham verebilirsiniz. Fikirlerinizi açık bir şekilde dile getirmekten çekinmeyin. Bu kariyerinizde yeni kapılar açılmasına yardımcı olabilir. Aşk hayatında ise romantik bir gün sizi bekliyor. Partnerinizle baş başa zaman geçirerek ilişkinizi derinleştirme fırsatı bulabilirsiniz. Bekar aslanlar içinse yeni biriyle tanışma olasılığı oldukça yüksek, bu kişiye karşı anlamadığınız bir çekim hissedebilirsiniz. Sağlık konularında ise enerji seviyeniz yüksek olduğundan spor yapmaya veya fiziksel aktivitelerde bulunmaya istekli olacaksınız. Güne güzel bir başlangıç yaparak kendinize vakit ayırmayı unutmayın.
Bugün Başak Burçları için detaylar ön planda olacak. Planladığınız işlerinizi daha sistematik bir şekilde yürütmek için mükemmel bir fırsat, göz önünde bulundurmanız gereken her detayı dikkate alarak ilerlemenizi hızlandırabilirsiniz. İletişim konusunda dikkatli olmalısınız. Öğle saatlerine doğru çıkan bazı yanlış anlamalar iş yerinizde gündemi değiştirebilir. Altına imza atacağınız yeni projeler için iyi bir zaman dilimi, ancak sağlam adımlar atmaya özen gösterin. Aşk hayatınızda ise hislerinizi net bir şekilde ifade etme ihtiyacı duyacaksınız. Partnerinizle yapacağınız açık bir sohbet ilişkideki tıkanıklıkları aşmanıza yardım edebilir. Kendi ihtiyaçlarınızı dile getirmekten çekinmemelisiniz. Sağlık açısındansa stres yönetimi önemli bir konu. Meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı aktivitelerle gününüzü dengelemek zihninizi temizlemenize yardımcı olabilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın.
Bugün terazi burçları için denge ve uyum arayışının ön planda olduğu bir gün olabilir. İş ve sosyal yaşam arasında dengede kalmak önemli, özellikle iş yerindeki ilişkilerde daha diplomatik bir yaklaşım sergilemek çatışmaları önleyebilir. Aşk hayatınızda ise partnerinizle iletişim kurarken daha açık ve net olmaya çalışmalısınız. Duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Ama içten bir sohbet her şeyi düzeltebilir. Sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Stres yönetimi için spor yapmayı ve meditasyonu deneyebilirsiniz. Güne enerjik başlayabilmek için yeteri kadar dinlenmeyi ihmal etmeyin. Bugün sanatsal yönlerinizi keşfetmek için müzik dinlemek veya bir sanat sergisine katılmak iyi bir fikir olabilir. İleriye dönük projeleriniz için ilham alabileceğiniz bu tür aktiviteler zihninizi açabilir.
Bugün Akrep burçları için güçlü bir dönüşüm ve yenilenme enerjisi hakim. Düzenlediğiniz projelerde ya da ilişkilerde küçük değişimler yaparak daha etkili sonuçlar elde edebilirsiniz. Kalbinizdeki duyguların derinliğini hissetmekte zorlanıyorsanız yalnız kalıp içsel yolculuğunuza çıkmak size iyi gelecektir. Arkadaşlık ilişkilerinizde yaşanan bazı sorunlar bir anda gündeme gelebilir. Ancak açık iletişim bu sorunların üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. Sevgi dolu bir yaklaşım aranızdaki bağı güçlendirebilir. İş hayatında ise yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Cesaretle hareket ettiğinizde beklemediğiniz başarılar elde edebilirsiniz. Bugün sezgilerinize güvenmek ve durumu analiz etmek için harika bir zaman. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Özellikle de sevdiğiniz kişilerle aranızdaki iletişimi derinleştirmeye çalışın.
Bugün yay burçları için yenilik dolu bir gün bekleniyor. Macera arayışınız artacak ve yeni deneyimlere açık olacaksınız. Çevrenizdeki insanlarla gerçekleştirilecek keyifli sohbetler sizi farklı düşünmeye sevk edebilir. Ayrıca sosyal ilişkilerinizde güzel gelişmeler yaşanabilir. Eski dostlarınızla bir araya gelmek moral kaynağınız olacak. İş hayatında ise sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Aceleci davranmamaya özen gösterin. Duygusal anlamda ise kalbinizin sesini dinlemek size iyi gelecek. Belki de bu yeni bir ilişkiye adım atma cesaretini bulmanızı sağlayacak. Unutmayın. Bugün şans sizinle.
Bugün Oğlak burçları için kariyer odaklı bir gün olabilir. İş yerinde karşılaşabileceğiniz yeni fırsatlar, hedeflerinizi yeniden değerlendirmenize neden olabilir. Sosyal çevrenizde olan iletişiminizi güçlendirmek, projelerinizi destekleyecek insanlarla bir araya gelmenizi sağlayabilir. Aynı zamanda kişisel ilişkilerde daha anlayışlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Sevdiklerinizle olan iletişiminize dikkat edin. Belki de darılmalar ve kırgınlıklar önlenebilir. Empati kurmak, ilişkinizdeki gerginlikleri azaltacaktır. Sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Stres yönetimi için spor yapmanız veya doğa yürüyüşleri planlamanız faydalı olabilir. Bugün içsel huzurunuzu bulmak için biraz zaman ayırın. Bugünün geri kalanında daha verimli ve mutlu hissetmenizi sağlayacaktır. Bugün Kova burcu için enerjinizi en verimli şekilde kullanmanın zamanı geldi. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, yaratıcı projeler üzerinde çalışmak için ideal bir gün. Sosyal çevrenizdeki insanlarla olan iletişiminiz güçlenebilir ve yeni fikirler ortaya çıkabilir. Ayrıca bazı ani değişiklikler yaşanabilir. Bu değişiklikler başlangıçta zorlayıcı görünse de uzun vadede faydalı olacağını bilmek sizi rahatlatabilir. İçsel sezgilerinize güvenin ve akışa bırakın. Özel yaşamınızda ise sevdiğinizle olan iletişiminiz daha derinleşecek, duygularınızı açıkça ifade etmek ilişkinizdeki bağları güçlendirebilir. Unutmayın, samimiyet her zaman en iyi yoldur.
Balık burçları için bugün hayal gücünüzün zirveye çıkacağı bir gün olabilir. Yaratıcılığınızın en üst seviyelerinde olduğunuz bu dönemde sanatsal projelere veya yeni hobiler denemeye yönelmek size büyük tatmin sağlayabilir. Duygusal ilişkilerinizde daha duyarlı ve anlayışlı bir tutum sergileyeceksiniz. Sevdiklerinizle aranızda oluşabilecek iletişim problemlerini aşmak için empati yapmaya özen gösterin. Bu ilişkilerde sağlam bir bağ kurmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca finansal konularda dikkati elden bırakmamalısınız. Harcamalarınıza dikkat ederek gereksiz mali yüklerden kaçınmak için önceden planlar yapabilirsiniz. Bugün içsel sezgilerinize güvenmek sizi doğru kararlar almaya yönlendirecektir.